Arkadaşlar bugün arkadaşlar bir video ile arkadaşlar karşınızdayız arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bu oyunumuzun adı buraya sandalye koyacağız ve sıra sıra böyle bir şeyler söyleyeceğiz. Şimdi otuz Sinan Efe, ondan sonra bende olacak. Şimdi ben Sinan Efe'ye soracağım. A, A, A harfiyle ilgili bir isim söyle bana.
Araba.
Hayır, isim diyorum. on. İsim hemen bul. on, dokuz. Bul bul. sekiz.
Sekiz, yedi.
Hayır, harf, ad yani mesela benim adım Zeynep, Efe ama ilk başı A olacak. Söyle on, dokuz.
Ayça.
Ara, ağaç.
A-
Hayır. on, dokuz.
Aras.
Aras.
Evet. Kazandım. Şimdi hadi sen bana yap.
Şimdi sen otur, Zeynep otursun.
Bana bir harf söyle.
E'ye bir cümle kur bakayım.
Hayır, isim de. İsim mi?
U'ya bir
Bak. İstediğin bir harf söyle ya, e, bak şöyle diyeceksin ya ya E ile bir araba söyle ya da şey söyle. Ya da bir at söyle ya da bir hayvan söyle. Hangisi?
K ile bir tatlı ismi söyledi Sinan.
K bir tatlı bir söyle.
Kek.
O.
Aferin.
Evet.
<laughs> Şimdi sıra sende. Hmm. Z ile ilgili bir tane hayvan bul. On.
Zürafa.
Evet. Allah çabuk çabuk alıyoruz. Söyle bana. Hadi söyle bana.
U'ya bir, bir harf söyle.
Harf mi ad mı?
U.
Tam U'la ne olacak? Ad mı? Hayvan mı? Araba mı? Hangisi olacak?
O'ya bir e, cümle koy bakayım.
Ee, bir dakika.
Bir.
Aa, ay, Or, O, Orhan amcamla şeye gittik.
Dokuz. Sekiz.
Pazara gittik. Evet.
Pa.
Şimdi E ile ilgili bir cümle kur bakalım. On, dokuz, sekiz, hayır cümle kur.
Erkede. Erkek.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
Elma. E, elma. Elma. Kek. Şimdi sıra sende.
Bakalım. Ben de bilemezsem beni döv. Söyle.
U'ya bir, e, A'ya bir e, cümle koy bakayım.
Aa. Saydaki on, dokuz.
On, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Bir dakika. Hayır hayır. <laughs> Ya.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
üç, iki, bir.
üç, iki, bak bir dersin.
Vur bana.
Sen bir.
Vur, bir sürü kere vur. Vur. Vur, vur, vur. Bir sürü kere vur. <laughs> Ben de sıra. Geç.
Değil.
Sıra buraya. Geç. Evet beyefendi, köpek balığınızla da gelmişsiniz. <laughs> Şimdi. Hmm. Y ile ilgili bir hayvan söyle.
Elma.
Hayır, hayvan hayvan. Ne vardı ilk başı Y ile olan? Sinsi bir hayvan vardı. İpucular veriliyor arkadaşlar.
Değil.
Bak çok sinsiydi ve dişleri vardı. Böyle yapıyordu. Psst. Kim yapıyordu böyle? Böyle diyordu ya. Psst. Psst. Kimdi? Ormanlarda yaşıyor. Sinsi bir hayvan.
Hı.
Böyle yapıyorum. Psst.
Hı hı.
Ne olabilir? Yeşil şey, yeşil derili. Böyle solucana benziyor ama saldırgan.
Hı hı.
Ne? Ye, iki tane harf vereyim. Y, Y.
Ey.
Y'la diye bir tane hayvan vardı. Y.
Yıldız.
Hayır. Yıl.
Yemek.
On. Dokuz.
Yemek.
Say, hayır. Y, hayvan. Y, y, yıla.
Hmm.
Yılan.
Yılan.
Evet. Ama onu ben söyledim. Evet, çek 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 çek. Ben de.
Oh.
Bir şey. Gel bir şunu şöyle koy Sinan Efe gel. Bak köpek balığını böyle koyduk ya.
Hı hı.
Bekle. Tableti biraz daha böyle yapalım da. Bakın köpek balığı burada. Gittik gel biz arkaya gidelim. Elli köpek balığı. Bakın köpek balığı burasına bindim.
Hadi bakalım.
Ay.
Hadi. Hadi.
Ne hadi. Evet. Ay. Din dun dun.